Şimdi Data Grid View hakkındaki videoya devam ediyorum. Data Grid View Color adlı bir metodum var. Bunu açayım. Bu metot bana sunduğum Data Grid View'in satırlarını renklendiriyor. Bakın şurada. Data Grid View Row'u seçtiğim için burası seçili olarak görüntüleniyor. Açıyorum. Data Grid View'in default cell style'ının back color'ı white olacak. Alternatif olarak da ghost white olacak. Yani şurada Data Grid View Row Color metoduna gidiliyor şöyle. Ona ben Data Grid View'i gönderiyorum. Data Grid View'i tanımlamıştım ya, onu gönderiyorum. O da Data Grid View'i almış oluyor. İlk satırı bu renk, diğer satırı bu renk yapıyor. Böylece renklendirmeyi de tamamlamış oluyoruz. Şimdi şu Binding Complete event'i şöyle çalışıyor. Ana projeden göstereyim ben size. Binding Complete'de Label Writer'ı çağırmıştık ya. Şunu. Buraya bir breakpoint ekledim. Şu anda proje ilk çalışırken, yani form yüklendiği anda Data Grid View doluyor ya, komple dolduktan sonra bu event çalışıyor ve şurası yazılıyor. Bakın şimdi ben buradan kategori ID'ye göre seçim yaptım ya, Binding Complete yeniden çalışacak. Filtrele butonuna bastım. Bakın Binding Complete eventi çalışmış oldu. Şimdi bizim şu anki projemizde satırlarımız henüz tamamlanmadığı için bu eventi atlıyorum. Bir durum çubuğu tanımlıyorum. Tabi durum çubuğunun öncelikle değişkenini tanımlamam lazım. Şurada. Daha sonra bu durum çubuğunda kullanacağım bir etiket, status label tanımlıyorum. Onu da açalım. Şu. Sonra combo box tanımlayacağım. Onu da açıyorum. Bir de notify icon var. Onu da açıyorum. Toolstrip label'ın örneğini aldım. Bir status label var. Bir de strip label var. Daha sonra bir toolstrip button tanımlıyorum. Toolstrip split button tanımlıyorum. Başka bir toolstrip split button tanımlıyorum. Toolstrip combo filter var ya, bunun için bir örnek alıyorum. Onu yukarıda tanımladık şurada. Şu. Bundan iki tane var. Bunlar hangileri, onları göstereyim ben size bitmiş projeden. Bakın şunlar kombolar. Şuradaki şu çizgiler splitler. Bir combo box tanımladım. New'le örneğini aldım, açtım. Biri combo filter, biri combo box.
Şimdi bu status strip var ya, buna bir item ekliyorum. Tool strip status label ekliyorum. Tool strip için bir separator tanımlıyorum. Daha sonra status strip'e tool strip separator'ı atadım. Bir label tanımladım. Strip label. Onu status strip'e ekledim. Yani şöyle olacak, bakın. Buradaki gibi. Status strip'e birçok şey ekledim ama kendini henüz forma eklemediğim için onu göremiyorsunuz. Bir çalıştırayım projeyi yeniden. Bakın şöyle combo filter'lar, şunlar splitler. Şurada tam görünmüyor çünkü yerlerini ayarlamadım daha. Adım adım devam ediyoruz. ToolStrip Combo Fill adlı bir metodum var. Şöyle o metoda gideyim. Metot gördüğünüz gibi bayağı uzun. Bunu bir açalım. Şimdilik projeyi bir çalıştıralım. İçine böyle veriler falan da olacak. Onun kodlarını yazmışım. İsterseniz formun şu load event'indeyiz. Load event'inden şu metoda geçeyim. Ben onu anlatmaya devam edeyim. Sonra yine buraya döneriz. Yeni videoda ToolStrip Combo Box Fill metodunu anlatırım. Daha sonra da formun load event'indeki diğer satırlarla devam ederiz.